Herkese günaydın. Harika bir gün olması dileğiyle. Gün gerçekten çok güzel etkilere sahip. Heyecanlandım. Heyecan verici zaten. <laughs> Hemen açıklayayım, yerimde duramıyorum. An itibariyle ayın Jüpiter ve Güneş'le uyumu bizi bizden alıyor zaten. Aşk, meşk, evlilik, aile kurmak, aile olmak, dışarıda vakit geçirmek, birlikte hareket etmek için çok güzel bir zaman dilimi. Ayrıca son tatillerini yapanlar için de bu zamanı çok iyi değerlendirebilirler. İşte asıl en güzel etki ne biliyor musunuz? Venüs ve Mars'ın birbirlerine yaptığı olumlu açı bize diyor ki ilişkiler açısından çok güzel. Evlenmek, birliktelik yaşamak, kız arkadaşınız, erkek arkadaşınızla zaman geçirmek, ileriye dair tutulmaların da etkisindeyiz. Kadersel olarak zaten bizleri bir yöne savurdu. Bununla alakalı planlar yapabilirsiniz, konuşabilirsiniz, harekete geçebilirsiniz. Ayrıca böyle yeni flörtleşmelerde olursa böyle çok güzel giyinin, karşınızdaki kişiyi etkileyebilir, heyecanlandırabilirsiniz. Aynı zamanda maddi konular açısından ise alışverişlerde biraz daha pahalıya kaçabiliriz. Daha lüksünü isteyebiliriz. Altın almak isteyebiliriz ya da sevdiğimiz kişilere küçük küçük altın alarak kolyedir, zincirdir, küpedir, bu şekilde bir jest yapabilirsiniz. Onu etkileyebilirsiniz. Ay gerçekten heyecan verici. Ben bile çok heyecanlandım. <laughs> Yalnız bunu yaparken de gökyüzünde Mars'ın Şirin'e yaptığı bir olumsuz açımız var. Bunu da şöyle kısaca bağlayayım ben. Mesela gidiyorsunuz, çok güzel giyindiniz, ettiniz, kendinize çok güveniyorsunuz ama yolda giderken ayağınız takıldı. Bir sakarlık, bir kazalık yap-, yapa-, kaza yapabilirsiniz, düşebilirsiniz. Bunlara çok dikkat edin. Ayrıca karşınızdaki kişiyle buluşurken konuşuyorsunuz ya, işte bazı şeyler yolunda giderken işte eliniz masaya çarpar, bir şey <laughs> düşürürsünüz. Heyecandan kurduğunuz yanlış cümlelerle bazen de falso yapabilirsiniz. Bunlara dikkat ederseniz hiçbir şey olmayacaktır. Gün gerçekten heyecan verici. Çok güzel değerlendirin. Umarım aşklı meşkli güzel etkilerle günü geçirebilirsiniz. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. Hı hı. <laughs>